Arkadaşlar merhaba, ufak bir şeyden bahsedeceğim. Discord adresime gelip değerli vakit geçirebilirsiniz, benimle sohbet edebilirsiniz, Rust ayarlarımı öğrenebilirsiniz, takım arama kısmından arkadaş bulabilirsiniz ve beni izleyenlerin yüzde altmışı videolarımıza abone olmayı ya unutuyor ya da olmuyor. Eğer videoyu beğendiyseniz bir de abone olursanız çok güzel olur. İyi seyirler. Ben böyle bir şey görmedim yani.
İçeride. Kanka siz nereden yukarı çıkıyor, ilk çıkmaya çalışıyorsunuz? Bir göstersenize bana, ben bilmiyorum orayı.
Çıktık biz kanka. Halat şeydi.
Ali neredesin?
Ananı avradını ben neyim?
Kanka çekmeyin de biz de bir bakalım.
Ananı avradını. Kanka şimdi devamı nasıl?
Çekmeyin de biz de bir bakalım.
Al şunu, inşa planı var mı?
Şey lazım. Odun.
Var bende inşaat planı.
Odun lazım.
Sene kanka.
Koy şuraya.
Üçgen at.
Küç.
Üçgen de atılmıyor ama.
Üçgen. Ali buradan girek. Ali buradan buranın içine girsek.
Ekmeğine yağ sürdüm.
Oy.
Ekmeğine yağ sürdüm. Açık değil lan.
Ha?
Açık değil. Bize <laughs> girdim Allah çarpsın. Oh, full H Q set yatıyor. Oh!
Bekle bekle.
A K. A K.
Bekle.
iki A K çektim.
Busla beni. Şş, busla beni.
Kanka çıkabilsem mi? Çık oradan.
Ekmeğine yağ. Bütün kapılar açık kanka.
Busla.
Bütün kapılar.
Geliyorum geliyorum.
Kanka bize de bir şey koparırsan sevinirim ya.
Engin.
Oo.
Oh Engin.
Nerede?
Yataklara geldim. <laughs>
Neresi oğlum?
Kanka.
Bura nere?
Dur geliyorum al.
Ali.
Oğlum bu ev kaç katlı?
Ali nerede?
Ya.
O bunları daha kırmadık değil mi? Bekle kıralım kanka.
Lütfen hayır.
Ne oldu, oyun dondu.
Aa geliyor geliyor biri geliyor. Açıktan geliyor. Onu H S body yedim. Oğlum hepsi bize koşuyor.
Dört can kanka.
Naked ya kanka, çok açık.
Bakayım bekle. Ah, evin içine bakıyorlar.
Adama dört feda attım abi, öyle artık ya. Oo.
Öldüm. Oğlum ya kafalı mı?
Ali bir tane daha A K var Ali.
Öldüm kanka, kafalımın şey olduğunu unuttum ya.
Ali bir tane daha A K varmış.
Road sign olduğunu unuttum kanka kafalımın ben.
Ali yukarıda bir tane daha şey var. Flash set var. Hayır bir tane daha flash set. üç flash set var.
Yatıyor mu ne?
Hmm, yatıyor.
İyi buldun.
Evet.
Ben nasıl geleceğim şimdi oraya? Kanka kesin şunları ya.
Nerede ki?
Adamlar atlayacak abi birazdan, zıplıyorlar zıplıyorlar.
Onlar dışarıda.
Birazdan sudan atlamaya çalışacaklar.
Allah Allah.
O aradan bakıyorlar kanka, sarısın oradan, hani az önce Rastasine'nin yaptığı gibi.
Bir tane öldü.
Daha var kanka burada.
Bir tane daha öldü. Flash Q.
Geliyorum. M P beş yiyorum Engin. Oh! Engin, Engin, Engin. Engin, Engin.
Hı. Ne?
sekiz kişi var oğlum auction'da.
Kesek.
Hayır oğlum beni yukarı çıkartmıyorlar ki ya.
Kesiyorum işte. Ben hepsinden hocam bekle. Açıktalar. Öldü bir tane daha öldü, bir tane daha öldü Flash Q.
Helal. Ben bir şey yapamıyorum kanka, bana bakma yani. Yukarı çıktığım an eller sprey yiyor.
İki kanka sprey yerken Engin pataklasın.
Sur attı.
Ha hayır, biri Engin'in cover'ında değil biri. Engin'i göremiyor biri. Engin göremiyor biri. Bak şu an Engin bol tutan var ya.
Dört body.
Şey tank patlatanlar ha, üstü full büyük ihtimal hepsini.
Ah.
Mermi yok ki oğlum benim. Ben niye tarıyorum ki?
Bol çok vuruyor bana.
üç body birine. dört body beş body öldü.
Nerede?
Şurada bak şurada. Öldürdüm, full dedim.
Geliyorum ben kanka, Snake deyip bir loot aldırırsanız bana oynarım.
Bekle.
Kanka elleri vurabileceğim mi? Bana sıkıyor bak.
Nerede ki?
Bir solda bir yerde bilmiyorum.
Gördüm. Bekle.
Ben, ben görmüyorum ve on üç mermim var kanka.
Oha. Gel şu şeyde olması lazım.
Nerede?
Abi nasıl yemiyor?
P S body body yedim kanka, bir body vurdum.
Ben geliyorum kanka, Naked beni vurmayın.
Kanka bu arada şu beş body attığımı zıplayamazsın. beş body attığımı zıplaman lazım.
Nerede? Lounge tarafı var mı?
Evet, evet lounge tarafı, lounge tarafında zaten, lounge tarafı.
Hadi. Düştü bir tane, düştü, bir tane düştü.
Mermi lazım moruk, mermi yok mermi.
Susuzluğum sıfır.
İki mermi var.
Susuzluğum sıfır.
<laughs>
Onu da aldı. Aşağıdan su lazım bana. Getirsene.
Bakıyorum kanka.
Aşağıda su vardı. Gördüm.
Ben de gördüm de bakıyorum şu an.
beş yüz milimlik.
Öldü bir tane. Donuyor, oyun donuyor, oyun donuyor. Dondu oyun.
üç bedi oradakine.
Oyun donma.
üç bedi, üç bedi.
Kanka biri <laughs> oyun donuyor. Oyun donuyor.
Kaçıyor, kaçıyor.
Dondu. Dondu, dondu oyun.
Bir body daha attım.
Oyun dondu. Donuyor hala.
Bir canı kaldı kanka, kaçtı abi.
Hala donuyor. Hala donuyor.
M P beşim kırıldı.
Aa, kesti kesti, başka birisi kesti onu. Başka birisi kesti.
Aa, o soldakini keser, soldakini kes. Bak soldakini kesmen lazım.
Aynen keselim. Hadi.
Mermim gitmiyor ki, çok uzak.
Hadi kordu ver.
Kanka göremezsin ki oradan. Benim elimde. Senin şeyinde olması. Benim de elimde olması.
Kaç metreden kestim adamı?
Öldü mü?
Kaç metre söyleyeyim mi? Öldü evet. Bakıyorum. üç yüz yirmi iki metre.
Kanka yaklaşamam.
Hadi beni de al be.
Gel sen buraya.
Yanındayım oğlum. Elim mutsuz musun ya?
Oğlum şu tepeden gelen sensin değil mi?
Bak görmüyor musun beni oğlum?
Geliyorum geliyorum.
Mini'yi nereden buldun sen?
Aldım satın al. Ah be. Kanka beni hızlı buslasana içeri.
Kanka bir dakika.
Bak onlar.
Gelip kanka benim lootumu almış mıydın Engin? Seni bekliyorum kanka.
Evet. Headshot attım, öldü birisi. Allah. Kaç metre lan? <laughs> Ali Ali Ali.
İttir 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 ittir.
Kanka zıplama zıplama.
Tamam. İyi, hepsini aldım mı lootumu? Tamam almamışsın.
Atlı adam var bak. Body. Hazmat atlı.
Gelsin ya. Ay. Yemin ederim oynuyorum kanka. Benim de oyun donuyor amına koyayım. <laughs>
Sana silah atayım mı?
Neyse bir havadan gideyim de eğer düşü düşeceksek. Hani biraz yüksekten düşelim, belki toparlarım.
Düşme kanka. Düşeceksek düşmeyiz. Allah gidiyorlar bak.
Engin, Engin.
Arkadaşlar burada evden çıkan itemleri eve taşıyoruz. Onu da dipnot olarak geçeyim. Ne yapayım?
altı F P S'sin kanka.
Üç.
Geçişinde hayır yok. Nereye gidiyorsun kanka? Bizim ev amına koyayım.
Ha kanka hayduttan geç, hayduttan, aynen aynen.
Haydi <laughs> eve vardım.
<laughs> Ben de neredeyim biliyor musun?
Kanka,
Ben de hayduttayım.
yemin etsene.
<laughs> Allah çarpsın.
Senin oyun biraz G G gibi ha. İkinci gün evimiz raid yemiyor ve takımca yeniden server'a giriyoruz.
Mermiler bir anda geliyor.
Bak lootlamaya çalışıyor. Bak bak geldi, bak geldi. Body. A K çekti galiba. Of, headshot yedim. Öleceğim.
Headshot bir tane öldü.
Helal helal, bir tane daha var. Solda A K'li var.
Bir mermiyle kestim.
Solda A K'li var.
Var, mermi getiriyorum Engin.
A K. Aldım A K.
Aa o A K, o A K ise bu A K değil. Bak bak bir tane var aslında. M otuz dokuz.
Bak bu
Body.
Bir tane sapık
Aa sur, surda var bir tane. Surda azmat var bir tane. Surda azmat var bir tane. Bir de onun solunda var. Yukarı çıktı.
Roof'ta üç tane full H Q var. Gördüğüm kadarıyla.
Aa ben bir tane silencer'a basacağım abi. M otuz dokuz silencer sekiz X.
Var ya mükemmel. Çok fena iş yaparız.
Tık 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 tık. Öldü. Tık tık. Öldü.
Bu arada turun içine düşmüyor bu.
Tamam tamam alırsın.
Surun tam yanına düşüyor ya.
Önümde.
Geliyorum ben de, beraber sıkalım istersen.
Ben
Arkadan Azmit geliyor, arkadan Azmit geliyor.
gördüm gördüm.
Gördü beni, beni gördü. İl ilk Azmit'i keseceğim ben.
Ben de.
Bak çok yakın, kes Azmit'i.
İnşallah onun Thompson'ında holo vardır. Dur ben gidiyorum.
Tamam.
Evet benim Thompson.
<laughs> Abi gel gel.
Dur sessiz.
Ya.
Aa yeni patlattılar.
Gel gel, buraya gelin, buraya gelin. Yok yok, evi raid diyorlar, evi raid diyorlar, alırız.
Engin dibinde lan.
Yukarıda. Keseyim mi H Q'yu?
Bekle dur, silencer'ım var, geldim arkandayım.
Ne oluyor lan?
O bu ne oğlum? Bu ne?
O ne oğlum?
Bu ne? Engin öldüm kanka, sur atsana önüme. Üstümde sur var, atsana üstüme.
Tam gelemez.
Öldü galiba. Galiba kestim.
Göremez.
Kestim kestim. Arka.
Al.
Arkadan sıktı bana.
Adama bakmamla ölmem bir oldu oğlum.
Bekle. Keseceğim arkayı. Arkayı keseceğim. Göremiyorum.
Bina sus.
Öldü.
Tamam gördüm.
O A K ne yaptı lan? Hiç çıkmadan vurdu. <laughs>
Evet.
Hadi bir sur atalım abi. Buraya atılıyor mu? Atılıyor.
Tamam ben buradan ruhu görebiliyorum.
Sur attım ben bir tane.
Arkadan yemedim sürece pro
Yukarıda çok loot var. Merdiven var.
Bende de var merdiven.
Birisi yukarı çıksın istersen.
Ben çıkayım mı?
Çık bakayım hadi. Bakıyoruz.
Yukarı bakıyoruz. Ama ben arkama da bakmam lazım kanka benim arada Engin.
Aa.
Arkama sur attım ben Engin.
Oo! Oo!
Ne var lan?
Çek çek çek. Ben de geliyorum oraya.
Çok şey aldıysan gel geri.
Ben de geliyorum.
Yok.
Aa, evet, ne geri diyeceksin?
Geliyorum kanka oraya. Tepeyi alalım.
Aa, aa! Aa arkamda ta, a, Hazmat naked kanka arkalamış amına koyayım. Çıldıracağım ya. Kanka lootladı beni.
Loot'tayım ben gidiyorum.
Beyler aldım.
H S attım.
A K kim?
H S attım burada.
Adam var adam.
Ben gidiyorum. iki K'yı iki
Öldü, seni öldüren öldü, seni öldüren öldü.
Tamam geldim Engin arkandayım.
K'yı
Al.
Adam içeride var. Bir tane full H Q set var kanka içeride.
Evet tek o kaldı. Tek o kaldı.
Yine loot var. İçeride kanka içeride. Kanka duyuyorsunuz mu?
Engin hazmat var mı?
Duyuyoruz ya.
Engin hazmat var mı?
Yok.
Ee, kanka.
Beyler roket.
Kanka ben Thompson Naked'ı iniyorum aşağı. Tamam al şunları benden.
Öyle.
Kanka fazla silah var mı?
Oğlum eve götürseydi. Var şu an benim üzerimde.
Tamam ben attım şeyi. Al şunları da al.
Ayak sesine ne oldu?
Şunu da al.
Kanka o adamı keselim.
Canımı fullleyeyim.
Bu aşağıda tek kişi mi? Ben de geleyim oğlum.
Kanka şey bassanıza.
Beraber.
Ee, konserve bombası bassanıza bir tane. Ya
Geliyorum
Oğlum
da el bombası.
geliyorum.
adamlar arkadan geliyor naked.
Bekle beni. Rotten. Atlama sakın.
Adam merdiven attı, adam merdiven attı, adam merdiven attı. Çıkıyor yukarı çıkıyor Engin.
Çıkartma.
Ay. Çıkartma adam, çıkartma. Ark.
Ah! Öldüm kanka. Naked adamlar var. Naked adam seni yılanlıyor şu anda.
Naked öldü bir tane.
Bir tane daha var.
Bir tane daha öldü. O çıkan da öldü.
Tam roof'a bak kanka. Roof'a çıkacak şimdi. Roof'a çıkıyor. Roof'a çıkıyor adam.
Headshot bede attım da direkt adam yerimi bilir gibi çıktı ya.
Onda bir şey var ya.
Sur lazım.
Tamam kanka koşun şunu keselim. Herkes gitsin ona.
Engin, Engin bak benim olduğum yere bak, benim olduğum yere bak. Adam Thompson alacak. Bak benim olduğum yere bak.
Gördüm.
Adam Thompson geliyor bak bak geliyor adam. Naked geliyor.
Flash Q var.
Aa merdiven, evin arkasında, evin arkasında hazmat üstünde de full E Q var.
İki kişi geldi.
Aynen.
Evin üstünde iki hazmat al, e, içinde de bir tane E Q var.
Öldüreyim mi onları?
Öldür kanka.
Bekle. Öldüreceğim o iki azmeti.
Emir, Emir bak bak gördün mü adamları Emir?
Bir tane öldü.
İki bir attım diye.
Bir tane daha öldü yukarıda. İkisi de öldü yukarıdaki.
Tamam ben çıkıyorum. Ay naked var kanka yanında. Yanında bir tane naked vardı. Bakman lazım oraya. Kesiyoruz. Aa yukarıda adam, yukarıda yukarıda yukarıda.
Arkamdan gelecek. Çok korkuyorum.
Emir, Emir al şunları, Emir al şunları.
Geliyorum ben oraya ya.
Bana bir şey var mı?
Geliyorum.
Bak kanka.
Geliyorum abi. Gel A K atarım. Keseriz. üç kişi gel. A K atacağım birine.
Geliyorum ben.
Merdiven attı adam.
Bir tane adam var. H S attım. Kaçıyor sağda.
Bir tane A K.
Evet işte.
Evin arkasında adam var.
Tam at onu.
Evin arkasında adam var.
Bizim adam, bizim adam kesti işte.
Hayır hayır başka biri.
Hayır hayır, bir tane daha adam var. Bakıyorum. Nerede?
S M G aldım. Burada. Öldü.
Helal. Geliyorum yukarı.
Oo.
S M G aldım, bu adamda loot var. M otuz dokuz sıpat aldım. Sıpat aldım beyler. Olayım mı?
<laughs> Canlı değil mi?
Bekle kanka, geliyorum ben de, bak geldim, beni bekle.
Bak al şunları, alın şunları benden, alın şunları benden.
Oha.
Aa, A K full gear topluyorum.
Ne var lan?
A K full gear topladım.
Oha. A K var mı A K?
Silencer yok.
Durun lan bekleyin bakayım, merak ettim.
Adam var. İki body attım. yüz otuz.
Aha.
Aa, sümsü falan var.
Çektiniz mi kanka?
Çık abi yukarı.
Önümüzde
Yaklaştırma buraya adam.
Kanka yardım var.
yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk.
Tam yüz kırk mı?
Hemen hemen önümüzde. Aşağı atladı.
Susturucuyuz bir yerden. Bir yerden susturucuyuz. Gördüm susturucuyu. Keseceğim.
Al şunu.
Kestim mi? Kestim onu. Başka bir yerden susturucuyum.
Beyler burası.
Dönelim mi bir tur eve? Bir tur eve dönelim mi?
Dönelim dönelim bir türlü.
Hadi de gel. Gel gel gel. Atladım atladım.
Bekle dur, bekle dur, beni bizi bekleyin bir. İçeride loot topluyoruz biz.
İndim indim.
Kanka.
İndim ben.
Çok.
Kanka şu, şunları toplamanız lazım.
Bir dakika ben.
Ha buradan sıkıyor. Öldü öldü öldü. Öldü gel. Öldü. Adam var. Sur attım.
Nerede?
Rushlayacak bana.
Ben.
Bakıyorum.
Bir tane daha sur attım.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Sağımda sağımda.
dört body beş body beş öldü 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 beş body öldü.
Helal. Daha yok adam.
Tamam gidelim gidelim.
Sit down.
Beyler aşağıda deli gibi şu an şey var ya.
Para no.
Tamam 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 tamam. Üzerimizi bir bırakalım. Full benim üzerim.
Benim üstüm de full. Direkt içerideki ilk kapının girişindeki sandığa bırakalım, çıkalım geri.
Hı.
Ben
Hadi go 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 go.
Seri çıkalım. Gel gel çık çık çık. Oy yargı time'a bakar mısın chat?
Mete sen de gel.
gene taşıyorum.
Geliyorum geliyorum. Ben kapı dolu diye içeri zorladım da ona.
Böyle gördünüz mü? Beyzbolda şimdi.
Bende bir tane merdiven var beyler, haberiniz olsun.
Şimdi red var.
Merdiveni kırarlarsa atarız.
Bende de bir tane var.
Aynen. Önümüzde adam var solda. Solda sürün orada iki kişi.
Gördüm gördüm. Hazmatlar ikisi de, ikisi de hazmat.
Evet.
İçeriden aldı herhalde onu.
Elinde Thompson ve A K var.
O beyler.
Birinin elinde Thompson ve A K var.
Beyler.
Ay helal.
Güzel güzel.
Raid atmaya
Bir tane Eler öldü, Eler öldü, Eler öldü. Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Tamam gidiyorum altına.
Nerede?
Dikkatli ol.
Tamam gördüm, kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Önündeki sıra hemen Emir.
Kaçıyor. Taşın altında kaçıyor.
Edar'ı aldım. Beyler mermi var mı? Oha, Edar'ı aldım.
Kanka dört body vurdum, öldü kesin. Öldüm kesin. dört body vurdum taşın altında kanka.
Kanka gelin bu ruh'a oynayalım.
Loot yapmayın hepiniz lütfen ya. Taşın altında adam.
Cana bak.
Son vuruş attı kanka bana. Neredesiniz?
Orada bir yerde, altında altında.
Oha, iki body vurdum, canım çok az. Bir canım var.
Ya illa ben mi keseyim amına koyayım ya.
Ben kendimi toplamaya geldim.
Dur.
Kendimi toplamaya geldim.
Dur kesiyorum adamı, bekle.
Kendimi toplamaya geldim aga.
Açıl oradan ben. Aa, bozmuyor.
Aa burada set var.
Bekle.
Bir daha
Öldü amına koyayım ya.
Çok iyi.
Oha, havadayken E S yedim.
aldım notu.
Ben geliyorum. Benim dibinde yapan var.
Ben de geliyorum. Evden geliyorum kanka. Beni bir daha kesin.
Nasıl görmedim? Surda mısın Mete?
Evet.
Tamam bak. Naked geliyor, naked geliyor. Sağ dağ tarafı. Ver bana bir şeyler.
Böyle bir şey ya.
Adamlar gelecek.
Kanka arkadan bir tane eve full H Q set geldi.
Edar değil kanka. Hazmat ver. Şey. Tam tam.
Eve mi?
Evet, evin arkasından susturuculu bir şey geldi.
Ara ara.
İki bade vurdum.
Tam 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 eyvallah.
Öldü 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 öldü.
Aldım.
Flash öldü.
Kanka naked var. Kayanın benim lootumlar naked var.
Elinde silah var.
Evet evet naked.
Öldüm öldüm.
Aa arkanda var.
Abi.
Ne yapıyor oğlum bu Python? Double S yedi.
Abi iki H S yedim. iki H S yedim ben.
Abi yapma. Abi ölmeyin, gözünü seveyim. Öldü bir tane. Suratıyor.
Kanka beni çekmiş. Aynen beni çekmiş biri. Silahım yok kanka, yapacak. Adam var aşağıda aşağıda. Hazmat. Astronot geldi. Sana pikliyor, sana pikliyor, sana pikliyor Engin.
Aynen surda.
Silahım olsa ölmüştü. Elinde M P beş var. Kayanın altında. Kayanın üstünde biri var.
Yaklaşma.
Emir Emir aşağıda adam direkt. Aşağıma ölürsün.
Öldü öldü öldü.
Helal helal helal. Topluyorum o adamı. O adamı toplamaya gidiyorum.
Burada var.
Toplayın şurayı, yeter artık. Şurada oynamak istemiyorum. Çıkayım şuradan ya.
Elini
Allah.
Orada hala loot var kanka.
Evet.
Bir şey yedin lan.
Tamam, sessiz ol.
İlk önce ben çıkayım.
Hazmat spot var kanka. Dikkat et.
Bekle. Bunu lootlamış birisi. Yo, lootlamamış.
Ben lootladım lootladım onu.
Elleri aldık mı geri?
Burası temiz şu an. Aşağıda
Aşağıda
Burun.
pusuyor abi. O net ya.
post var kanka.
Tamam, şuradan item var mı bakın abi.
Aa, kapı, kapı kapanmış.
Tamam, çıkayım.
Aa! Ölmedim. Ölmedim, dışarıda adam.
Geri gel, bizim buraya gel, bizim buraya gel, bizim buraya gel.
Aa, naked adam çıktı. Naked adam silah var.
Benim burada adam. Benim.
Öldü.
Naked gelmişti. Benim burada adam var. Tamam.
Aldım.
Astronot öldürdünüz mü astronot?
Ben hemen
Hayır.
Solda. Bekle, zıplıyor. Ben bakıyorum, siz gidin.
Aa! Yatak attı adam. Arkamıza yatak attı.
Öldü bir tane, bir tane öldü.
Öldü yatak atan.
Öldü bir tane orada, Hazmat.
Ya ben çok iyi. iki K borç.